Herkese merhabalar. E.KamanTarot YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle küçüklüğüm bana ne söylemek isterdi? Küçüklüğüm bana ne gibi tavsiyeler vermek isterdi adlı tarot açılımını gerçekleştireceğiz. Açılıma geçmeden önce YouTube kanalımı takip edebilir, beğenebilir ve sevdiklerinize paylaşabilirsiniz. Bireysel ve online açılımlar için aşağıda yer alan mail adresine mail atarak bana ulaşabilirsiniz. Şimdi hadi gelelim açılımımıza. Küçüklüğünüz sizin hakkınızda ne söyleyecek, ne tavsiyeler verecek? Küçüklüğünüz size ne söylemek isterdi? Küçüklüğünüz size ne söylemek isterdi? Ne gibi tavsiyeler vermek isterdi size? Oo, çok güzel. Çok çok güzel. Tamam. Buradan da bir kart seçmek istiyorum. Sonra anlatacağım. Yani 3 tane. Tamam, bunu aldım, kabul ettim ben. Ben aldım, kabul ettim. Şimdi. Şu